Merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere güneş enerjisiyle çalışan dikey topraksız tarım sistemimizde beş yıldan beri deneme yanılma yöntemleriyle bu sene ürün çeşitliliğini değiştirerek yapılmamış hidroponik sistemlerde deneyler yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir fesleğenimiz vardı. Aşağıda semizotu, mısır, tütün. Buradaki amacımız şu: aynı çerçevede farklı hasat zamanlarında farklı ürünleri nasıl yetiştirebileceğimizin deneyi. Şu an mısırı yapmamızın sebebi, yaklaşırsanız görmüş olduğunuz gibi semizotu otumuz, görmüş olduğunuz mısır. Burada hiçbir şekilde toprak yok. Bakın şöyle size çekeyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mısırımızın kök yapısı bu şekilde. Bunu mısırımızı gayet lezzetli. Değil mi? Mısırımızı bu şekilde hayvanlara verip böylece hidroponik olarak hayvan yemi yapabilirsiniz. Kameraman arkadaşıma da yedireyim. Nasıl lezzeti?
Hocam çok tatlı.
Ya. Yani bunu o zaman hayvanlar da yer değil mi? Biz yediğimize göre hayvanlar haydi haydi. <laughs> Mısır bu şekilde. Şimdi buradaki sorunlardan bir tanesi şu. ellilik bir boru olduğu için ister istemez mısır şu şekilde bir kök yaptığında ne oluyor? Sistemi tıkıyor. Ondan dolayı da taşmalar meydana geliyor. Mısırı bizim arkadaşlar yetmişlik borularda yaparsak, ellilik ağızla alt tarafı yetmişlik olursa bu şekilde tıkamaları engelleyeceğini düşünüyorum. Sonuçta burada görmüş olduğunuz gibi selüloz yapıyı oluşturduk. Burada köklerde semizotuyla birlikte yapmamın sebebi de şu. Semizotunun da içerisindeki besin değerleri yüksek olduğundan dolayı e, böylece hayvanlara e, güzel bir rasyonda yeşil yem yedirmiş oluruz. Daha kaliteli süt ve daha kaliteli bir besleme yapmış oluruz. Tabi ilerleyen zamanlarda koçan verecek mi bakacağız. E, şimdi bunu tabi tekrardan eski yerine koyması da mesele. Ama biz şimdi deneyeceğiz. Sonrasından arkadaşlar kök, hani su aktıkça kendisi şekil alıyor. Tabi bazı köklerde gidiyor. Tekrardan koyduk. Biz videodan evet şöyle koyduk. Ahmet, bunu yiyebilirsin.
Hocam teşekkür ederim. Sabah kahvaltınızı iyi.
<laughs> Semizotu vereyim mi ha? Semizotu, semizotunun tadına bakmam. Dur ben bakayım.
Sıkıntı yok. Aynı toprakta yetişen semizotuyla aynı. Ama sen de bak. Ya bu şey, bu çok hoşuma gitmedi. Şurasına bak. Çiçeklenmiş. Çiçeklendiği için biraz kartlanır. Tohum veriyor ya. Fesleğen.
Elinize sağlık. Gerçekten güzel olmuş.
Şimdi şeye bakalım. Ee, tütünün kök yapısına bakalım. Gel istiyorsan. Şimdi tütünün kök yapısına bakalım. Şuradan bir poşeti koyuyoruz ki arkadaşlar rüzgardan filan savrulmasın diye. Tütünün kök yapısı da bu şekilde. İlk diktiğimizde şu şekildeydi tütünün kök yapısı. Sonrasından gövdeden şu şekilde kök atarak tütün hayatına devam ediyor. Şurada yanlışlıkla dün kafasını kırdık. Kırılan kafayı aşağıda şuraya diktik. Bakın.
Evet hocam. Şu an tutmuş bir
Aynen şu an tutmuş gibi gözüküyor. Ee, ölmemiş yani. Şimdi tekrardan bunu dikiyoruz. Dikiyoruz dediğim yani artık böyle istediğiniz gibi kökleri falan kontrol edebilirsiniz. Bazı zaman köklerde arkadaşlar kararmalar oluşuyor. Bu köklerdeki kararmalar bazen poşetin üzerinde su birikiyor. Oradaki e, köy, suya değen kökler sudaki oksijeni bitirdiği zaman da kök boğulması dediğimiz bir olay oluşuyor. Ondan dolayı da olabiliyor. E, ağırlıklı bu nedenden ya da e, ilk karışım düzgün olmadığı takdirde yüksek düzeyde bir E C ya da P H D, P H'tan dolayı olmaz da E C ya da asit değerinden dolayı köklerde hafiften yanmalar oluyor. Onun için de bu tarz durumlarda çok korkuya kapılacak bir şey yok. Öteki kökler zaten bitkinin ilerlemesi için, devam etmesi için gerekeni yapıyor. Şu an duymuş olduğunuz gibi bir motor sesi geliyor. Şu an sistemimiz otomatik olarak çalışıyor. Otomatik olarak nasıl çalışıyor? beş dakika çalışıyor. on dakikada istirahat ediyor. Bu sayede on iki voltla çalışan motorlar dinlenmiş oluyor. Güneş enerjisinden e, doldurduğu bataryalar e, dolmuş oluyor ve böylece geceliğin kullanıyoruz. Gündüzleyin ise güneş panelinden aldığı enerjiyle motor çalışıyor. Arta kalan enerjiyi bataryalardan tedarik ediyor. Bu sistemin en büyük özelliği tamamen atık malzemelerden ve e, herkesin bir hırdavatçıdan bulabileceği şekilde yapılması. Onun için de ayrı bir özel üretime gerek yok. Her türlü topraksız tarımda e, besin haricinde yapabilirsiniz. Şurada bir istenmeyen bir olay göstereyim size. Bakın bu şuradaki semizotunun tohumu uçarak şuraya girmiş. Semizotu buradan çıkmış. Bunu ben dikmedim.
Yani bunu da biraz önce gördüm. Bunu ben dikmedim. Semizotu burada kendiliğinden, bakın tohum buradan uçmuş, buraya gelmiş. Kendiliğinden olmuş.
Hocam kök hücresi aşağıdan gelip öbür taraftan çıkmış olabilir mi?
Vallahi öyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama çünkü bakın şimdi şurada şöyle burada göremezsiniz de şu siyah siyah noktalar, şu görmüş olduğunuz. Bu semizotunun tohumları böyle uçarak rüzgarla gidiyor. Nereye gidiyor? Bakın burada da bir deneyimiz daha var. Burada da topraksız patates deneyimiz var. Ve aynı zamanda topraksız biber var. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de buraya bir salatalık ektik. Bakalım salatalık olacak mı? Şuraya bir salatalık diktik. Bundaki amaç da çam iğnesinden yapmış olduğumuz katı dikim alanını bu şekilde e, bir alan oluşturarak organik bir şekilde patateslerimiz yetişiyor. Patatesler de bu arada üç yıldan beri aynı patatesler. Hasadını yapıyoruz. Küçüklerine tekrar dikiyoruz. Kendiliğinden yeşeriyor, büyüyor. Doğal bir döngüye sığdı. Arkadaşlar daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Ömer Çağın Avcı YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.